Evet, merhaba canım takipçilerim, hoş geldiniz. Hepinizi çok seviyorum. YouTube kanalımda yine astrolojik günlük yorumlara devam ediyoruz. Ve bu astrolojik günlük yorumlarımdan pek çok kişi çok memnun, herkes çok seviyor. Çok güzel geri dönüşler alıyorum ama benim de motivasyonum adına daha fazla insanın katılması ve YouTube kanalımdaki diğer çalışmalarım, meditasyonlarım ve pek çok tekniklerden daha fazla insanın faydalanıp hayatlarında mucizeleri yaşaması, pozitif enerjileri kendilerine çekmeleri için lütfen bütün çevrenizde herkesle YouTube kanalımı paylaşın ve paylaşmaya devam edin. Etrafınızdaki herkese bir yere girdiniz, oturdunuz, birisiyle karşılaştınız. Aa, sen Can Aydoğmuş'u takip ediyor musun? <laughs> YouTube kanalına girip abone edin. Bir tane Gmail e-maili alınacak, o YouTube kanalına girilecek, abone olacak, yaklaşık bir dakikalık bir iş. Lütfen bunu mutlaka yapın, yaptırın. Siz de o kişinin göreceği pozitif etkilerle size de o pozitif enerjiler aksın ve gelsin. Şimdi <clears throat> bugünün astroloji yorumunda bakalım ne var? yirmi altı Ekim tarihi de iki bin yirmi bir sabahtan itibaren başlıyoruz. Şimdi duygusal olarak açıkçası birazcık gergin, İlişkilerle ilgili biraz inişli çıkışlı bir gün. Ayın yanında Ardra Yıldızı var. Ardra Yıldızı'nda ilişki hayatında bir gerginlik vardır. Annelerle çok tartışılabilir. Annelerle ilgili bir e, gerginlik olabilir. Kişiler annesinin öfkelenebilir veya annesinin öfkeli veya gergin olduğu bir dönem olabilir. İlişkilerinde karşısındaki kişiye sarabilir veya öfkelenebilir. Yani ya anne ya ilişkisinde karşısındaki insanla ilgili özellikle e, iki bin yirmi birin yirmi altı Ekim tarihinin sabahından itibaren böyle bir açı var. Merkür daha hızlanıyor, daha toparlanıyor ama hala gölgesi var. Hala yavaşlığı var. Venüs Ketu'nun etkisinden tam olarak bir türlü kurtulabilmiş değil. Ama kurtulacak ve çok daha rahatlayacak. Ee, onu çok net ve açıkça söyleyebilirim. Ee, kurtulduğu zaman insanların ilişkileriyle ilgili, cinsel hayatlarıyla ilgili ve bütün sevgi durumlarıyla ilgili e, çok daha rahatlamış olacaklar. Kendilerini çok daha iyi hissedecekler. Şu an böyle sevgi ve ilişki konularıyla ilgili bir agresyon ve gerginlik var. Ee, yani bunu çok net ve açık bir şekilde söyleyebilirim. İyinin kötünün bir arada olduğu bir dönem yaşıyoruz. İnsanlar birazcık böyle bir boğulma, bir sıkılma, bir bunalma yaşıyorlar. Bu da özellikle şu an Jüpiter'de boğulma geçirdiğinden ve daraldığından dolayı. Güneşle Mars yan yana, o da bir zihinsel agresyon durumu veriyor. O yüzden genel olarak insanlarda böyle bir duygu hali var. Ama sakin olun. Kimsenin kalbini kırmamaya çalışın. Tam tersine insanların kalbini şifalandırmaya ve daha fazla insanın mutlu olmasına çalışın. Bu sizi çok daha olumlu yönde etkiler, çok daha pozitif yönde etkiler ve e, kendi hayatınızda daha mutlu olup daha rahat etmenizi sağlar. İnsanların kalbini kırmak çok kolaydır. Bu dönemde de açıkçası kalp kırmakla ilgili çok açık bir dönem. Ee, insanların çok rahat kalp kırabileceğine ve kalp kırmaya yönelebileceğine, birbirlerinin kusurlarını ve olumsuz şeyleri daha fazla arayabileceklerine dair bir dönem olduğunu söyleyebilirim. Bunu yapmamayı tercih etmeniz lazım. Buna yönelmemeniz lazım. Ee, o yüzden lütfen hepinizden çok rica ediyorum. Bugünlerde erkek çocuklarını da kız çocuklarını da sevindirmeye yönelmelisiniz. Şöyle bir şey var. Ee, ne kadar çok sevindirirseniz, yani bu sokakta bir çocuğu gördünüz zor ve kötü durumda, onu o an sevindirdiğiniz zaman o pozitif enerjisi daha olumlu yönde etkileyecektir. Bir kız çocuğu gördünüz, onu o an sevindirdiğiniz zaman o pozitif enerjisi daha etkileyecektir. Niye? Mars boğulma yaşıyor. Bugün üç dereceye geldi ve bir tık daha rahatlamaya ve bo- e, boğulmadan e, daha e, güzel bir şekilde e, çıkacak ama yine de o boğulma açısını, o yüzden bir erkek çocuklarını sevindirmeniz lazım. Venüs desen Ketu ile birlikte bir eksiklik, bir problemler, bir sıkıntıları var, yanıyor ve sıkıntılar ve problemler yaşıyor. O yüzden kız çocuklarını da sevindirmeniz sizi ekstradan çok daha olumlu yönde etkiler. Ee, Merkür zaten çok yavaş. O yüzden kitap alamayan ya da eğitimle ilgili problem yaşayan çocuklara yardım etmeniz sizi ekstradan çok olumlu yönde etkiler. Ee, bu konuların hepsine ayrıyeten tek tek özen göstermeniz, bugün de bu konuyla ilgili çalışmanız müthiş olur. Şimdi gel gelelim öğlen saatlerine. Öğlen saatlerine geldiğimiz zaman saat e, on üç civarları açıkçası aynı <laughs> etkiler devam ediyor. on dört devam ediyor. Hatta daha kötü oluyor. Gergin bir sürecin içine giriyor on dörtten itibaren. on beş yine aynı. Çok iyi değil. on altı yine on altı daha iyi. on altıya geldiğimiz zaman da insanların çocukları ve kendi yatırımları ve yaptıkları, ürettikleri şeylerle ilgili e, daha iyi bir dönem diyebilirim. E, saat on yediye geldiği zaman daha fazla rahatlıyor. on yediye geldiği zaman bir tık daha insanlar kendini iyi hissetmeye ve pozitif, olumlu yönde e, açıların ortaya çıkmaya başlıyor. Burada da iletişimle ilgili aksaklıklar ve problemler var. Saat on altı, on yedi ve on sekiz araları açıkçası. on sekizin sonrasına doğru gittiğimiz zaman rahatlıyor. O iletişimle ilgili problem, o gerginlik, iletişimsel aksaklıklar daha fazla rahatlıyor ve daha e, olumlu bir hal alıyor. E, on dokuza ilerlediğimiz zaman e, Güzel, iyi. Ama yine o agresyon, o gerginlik, kendi içindeki e, o durumlar var. Yok diyemeyiz. Saat yirmi birden itibaren açıkçası yine çok düzelmiyor. Böyle bir gerginlik, agresyon devam ediyor ve açıkçası e, saat yirmi bir yirmi iki sıralarında insanlar uyudukları zaman çok rahat, çok keyifli bir uyku oluyor diyemem. E, ama saat yirmi üçe geldiğimiz zaman çok daha rahatlıyor ve çok daha güzel ve çok daha olumlu bir e, uyku halini alıyor. Yine yani yeni şeylere başlayın diyemem saat yirmi üçten itibaren ama iletişimsel aksaklıklar yine var Merkür konumundan itibaren. E, burada özellikle yirmi üç otuz sıralarına geldiğimiz zaman daha iyi. O zaman iletişimsel aksaklıklar da gidiyor. Yani yine Merkür sonuç olarak yavaş ama uykuydu, bir sürü şeyde çok daha rahat ve çok daha pozitif bir etki alıyor diyebiliriz. Ama şunu söyleyeceğim. Bugünden sonra artık hissetmeye başlayacaksınız. Önümüzdeki günlerde e, sizi daha şifalandıracak, daha kendinizde şifalanmaya yönlendireceğiniz bir sürece doğru gideceksiniz. Tamam, zorluklar var mı? Var ama bazen bazı zorluklar ciddi şifaları da beraberinde getirir. Şimdi yavaş yavaş çıkıyoruz. Yani şu an işte Venüs, Mars, Merkür hiçbirisi tam toparlamış durumda değil. Jüpiter boğulma konumunda. Satürn düz dönüyor, biraz yakıp kavuruyor. Ayın yanında da Ardı var. Ya bugün çok parlak bir gün değil açıkçası. Yani bugün yeni bir başlangıca başlayın diyemem. Bugün çok önemli bir görüşme yapın demem. Yani şu süreçte biraz ertelerim, biraz ağırdan alırım, yavaş alırım, sakin olurum diyebilirim açıkçası. Ee, onu çok net ve açık bir şekilde e, söyleyeyim. Ee, bugün biraz kırmızı renk bol kullanabilirsiniz. Kırmızı renk yoğun bir şekilde kullanmanız iyi gelir. Zaten Mars günü ama Mars çok iyi bir durumda değil. Ee, bunun yanında yani kırmızı, evet, canlı renkler daha tercih etmeniz lazım. Sarı renk olabilir ama Jüpiter çok boğulma geçiriyor. Hani e, Mars düzelirken e, kırmızıya daha yoğun yönelmek daha iyi. Merkür demeyeceğim çünkü Merkür de çok yavaş. Venüs demeyeceğim çünkü Ketu şu an derece olarak birazcık zorluyor onu. Ay hiç demeyeceğim, yanında Ardra yıldızı var. O yüzden kesinlikle kırmızı. Kırmızı bugün sizi daha bir canlandırır, daha bir iyi hissettirir, daha bir olumlu yönde etkiler. Ee, sağ tarafınıza ve boynunuza takacağınız kırmızı taşlar da bugün daha bir pozitif etki verir. Ama bugün e, iyilik yapmak, iyiliğe yönelmek, iyilikle ilgili şeyler yapmak kesinlikle size iyi gelir ve çok pozitif, çok olumlu bir e, etki verir diyebilirim. Evet. Canım takipçilerim, hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bütün mucizeler ve güzellikler, şifalar sizlerle birlikte olsun. Şunu söylemek istiyorum. Lütfen benim bu videolara devam etmem ve daha fazla insanla paylaş, paylaşabilmem için, daha fazla insanın hayatına dokunabilmemiz için, YouTube kanalımdaki bütün meditasyonlarla ve çalışmalarla biliyorsunuz pek çok insanın hayatları değişiyor. Ben insanlarla sokakta karşılaştığım zaman Can, senin meditasyonların, kitapların, senin çalışmaların sayesinde hayatım değişti, inanılmaz mucizeler yaşadım diyorlar. Daha fazla bu insan sayısını ve kitlesini arttırabilmek adına lütfen çevrenizdeki herkese abone edin. Katıksız herkese abone edin. Bununla ilgili de çalışın. Lütfen yorumlara bol yorum bırakın. Nasıl videolar çekmek istiyorsam paylaşın. Beğenin, abone olun, çan işaretine basın. Bir tane Gmail hesabı alarak girin YouTube'a üye olun ve oradan da girin YouTube kanalıma abone olun. Benimle beraber olun. İsterseniz katıl butonuma girip orada üç tane farklı seviye var. Onun içindeki eğitimlerim, çalışmalarım, işte yeni ay meditasyonum, enerji çalışmam, pek çok farklı şeyden de faydalanabilirsiniz. Daha ufak gruplara soru cevap özellikle videoları yapıyorum o katıl butonunun içinde. Onlardan da aynı zamanda faydalanabilirsiniz. Ve tabii ki de bana destek olmuş olursunuz açıkçası. Hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler ve mucizeler sizlerle birlikte olsun. Bu Can sizi çok seviyor. Diyarbakır'dan hepinize sevgiler, saygılar, mutluluklar. Mua!